Selamlar herkese, ben Caner. Sıfırdan Elmasa serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Şu anda bu hesabım Gümüş 2, 0 LP ve 17 galibiyeti var. 2016'da açtığım bir hesap bu arkadaşlar. Çok eskidir kendisi. Türkiye serverında elmasa kasarken önceliğim Riven olmakla birlikte bütün top lane şampiyonları oynamaya çalışacağım. Aynı zamanda mid lane, AD carry, jungle'da yeri geldiğinde oynayacağız. Full öğretici, bol sohbet olacak. Ben bu seriyi çok seveceğinizi düşünüyorum. O yüzden karşılaşmayı başlat diyorum. Sizden de arkadaşlar <laughs> düşük gerçekte sıra mı varmış bunda? İnternetim gitmişti bu arada, yanlış anlaşılmasın. Sizler de arkadaşlar bu bir dakika içerisinde bu videoya özel 2000 beğeni atın. Aynı zamanda ilk defa izliyorsanız da takipte kalın. Çünkü güzel bir seri olacak. O halde oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza giriyoruz. Karşımızda sanırım 5 AP var. Bu nasıl bir takım kanka? Rünlere bu şekilde girdim. Normalde bulut pelerine ve yaklaşan fırtına girerdim. Artık bekleme süresinin azalma yetmediği için arkadaşlar yücelik girmeye başladım. Kesinlikle sıvışma alıyoruz. Rünler bu şekilde olacak. Burada soldaki rünlerle sıvışma aldım. Yücelik girdiğim için de Merkür botunu alabilirim. Çünkü oradaki o cooldown açıklığını kapatıyor. Cooldown olmadan Riven oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir gerçek var ne yazık ki. Yeni sezonda <laughs> Riven'ın en büyük sıkıntısı cooldown nerf'ü. Bunu bu şekilde kapattık. Şimdi oyuna geçelim bakalım. Duvardan geçtim. Çok güzel. Ekko'yu kestik. Buradan top'a çıkacağım. Top'taki farmları alacağım. Ondan sonra base'leyeceğim arkadaşlar. Base'leyip eşya alacağım. <laughs> Ekko bana geliyor bu arada. Flash attı. Ölecek miyim? Attım Ignite. Okey. Niye attım biliyor musunuz? Bullpen olduğu için hızlı koşayım diye Ignite'a bastım. Oh! Az kalsın vurursun oka gidiyorduk az kalsın. Ama gitmedik. Güzel. Ben bir kazma aldım. Çekiç aldım. Pot ve totem çektim. Çok güçlüyüz şu anda arkadaşlar. Oyunun durumuna göre. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor YouTube? Umarım her şey yolunda ve güzeldir. Geçen ay 11.000 aboneydik. Şu anda 21.800 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Keşfetten gelen ilk defa izleyen arkadaşlar takipte kalın, abone olun. Her gün video atmaya devam. Let's go diyelim. Bomba gibi. Umarım en yakın zamanda 30.000 abone görürüz. Arkadaşlar Riven'ın pasifi herhangi bir yetenek kullandıktan sonra daha fazla hasar çıkartıyor. O yüzden herhangi bir skill attıktan sonra arkadaşlar düz vuruş vurmaya önem göstermeniz lazım. Örnek veriyorum şu şekilde. 136 vurdu. Q atıyorum, düz vuruş yapıyorum. Ha, şu an pasifli haliymiş, pardon. Pasifli halimiz 136 vuruyor. Tamam, 189 vuruyor arkadaşlar. Aradaki farkı görmüşsünüz diye düşünüyorum. Riven'ın Q'su 3 defa atıyor. Genelde Q düz vuruş, Q düz vuruş, Q düz vuruş yapmaya önem gösteririz. W rakibi sersemletir. E kalkan verir. Ulti açtığınız zaman Riven'ın range'i, yani alan hasarı alanı büyür. AD'niz artar ve Riven'ın ikinciye ulti bastığınız zaman rakibe bir dalga gönderiyor. O dalga da arkadaşlar rakibin canı ne kadar azsa o kadar fazla vuruyor. Şu şekilde girdiğim zaman Derken gıdım canla ölmedi. Bilmeniz gereken şey Riven'da animasyon iptali. Riven öyle kolay bir karakter değil. Bunu şimdi bir söyleyeyim. Riven oynamak istiyorsan arkadaşlar karakterin animasyon iptaline alışmanız lazım. Bunun için size bir rehber oluşturdum. Rehbere girip bakabilirsiniz. Genelde Riven'ın bütün yeteneklerini bozan şey E yeteneği arkadaşlar. Yani E, W, Q yaptığın zaman zaten animasyon iptalini yapıyor veya E ulti, E W, E Q, E ulti, W Q, E düz vuruş W Q tarzı böyle bunları arttırabiliyorsunuz. Çok fazla animasyon iptali var. Duvardan atlama trikleri var. Animasyon iptalinin dışında detay isteyen bir karakter. Şu anda 8. seviyeye geldim ve üründen bana cooldown geldi. 20'ye kadar çıkarttık. Kararma bitti. Botumu aldım. Bir tane de şuradan cooldown şeysi aldım. 30 oldu arkadaşlar. Bu bayağı iyi şu anda erken oyun için. Varus'u çok rahat kesebiliriz. Ione'ye gideceğim şimdilik. Merkür almayacağım. Bir tane Malmortius gideceğim sadece. Duruma göre Merkür'e geçeceğiz zaten. Onda sıkıntı yok. Kennen bayağı bir kasmış. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bakıyorum Kennen kasmış arkadaşlar. Veigar da kasmış. Yani bot ve mid sıkıntı durumda. Önce Varus'u kesiyorum. Ondan sonra roam atmaya başlıyorum. Varus'a ulaşmak için Q'mu attım. Bekliyorum. Tam bitecekken tekrar Q atacağım. Buna Q delay deniyor. Tam bitecekken bir daha Q atıyorum. Ve Varus'un içine kadar gelip ultiyle rakibi kesiyorum. Bunu niye yaptım? Q'nun cooldown düşsün diye arkadaşlar. Bu şekilde çok daha hızlı Q'nuzu getirebiliyorsunuz. Hızlıca bir tane plate aldım. Totem koydum buraya. Warwick. O çok iyi kankam. Sen oradan zımbırtıları al. Böcükleri. Ben buradan bir tur proxy yapayım. Buraya bir tane totem koydum. Varus'u çimende bekliyorum. Eğer gelirse bir tur daha kesme şansım var. Çünkü şifasını harcamıştı. Kahvenizi aldınız mı arkadaşlar sizler de bu durumda? Kahvenizi alın ki. Kahve önemli. Ben base'e basıyorum. Varus galiba AFK kaldı. Şimdi arkadaşlar yarık gökyüzü gidiyoruz. Varus soru işareti. Arkadaşlar burada hızlıca proxy yaptım. Hemen koridordan çıkacağız. Çünkü Varus AFK'ymış. Top lane'de kalıp plate almaya bile uğraşmayacağım. Roam atmamız gerekiyor. Çünkü rakip bayağı bir kasmaya başlamış. Heimerdinger'dan bir kill alsam çok iyi olur aslında. Çok iyi. 300 gold aldım. Veigar W'sunu yemiyorum. Attım flash'ımı. Çok güzel. Bir kill daha aldım buradan. Efendim Fizz'cim efendim. <laughs> Ne oldu? Ekko geldi buraya. Erik yiyelim. Ay canım erik çekti şu an. Tuzlu canım erik çekti. Allah kahretsin. Fena canım erik çekti biliyor musunuz? <laughs> Başardım. Gel kardeşim buraya gel. Vur kuleye.
Attım Ignite'ını. Çok güzel. İki kill de Ekko'dan geldi. Burayı bir tur daha pushlayalım seninle beraber Fizz. Ben burada base'liyorum. Arkadaşlar bu build'imizin tam halini size söyleyeyim. Kararma, yarık gökyüzü, sonrasında ise itikatsız Hydra alıyorsunuz. Bu maça göre de Malmortius alıp eğer devam ederse bir tane Serylda'n Garezi alacaktım. Ama maç bu kadar ilerlemeyecek. Bir tane büyü direnci alıyorum şu anda. Araya sıkıştırdım. Şimdi Cannon'da Zhonya var. Q'mu attım. Delay yapıyoruz arkadaşlar. Q bitecekken tekrar Q atıyorum. Tam Q bitecekken tekrar Q atıyorum. Bu şekilde oynayarak Cannon'a yaklaşırsam eğer cooldown'dan dolayı arkadaşlar 4 tane Q atmış olacağım. Birinci Q'yu attım. Bekliyorum. Üçüncü Q'mu attım. Bekliyorum. Üçüncü Q'yu attım. Üstüne zıpladım. Tekrardan Q geldi. Gördünüz mü? Tekrar Q geldiği için şu şekilde rakibe yaklaşıp bir tane otomatik saldırı kesiyorum arkadaşlar. Kaçamıyor yani. Uzak menzilli şampiyonlara karşı çok etkili bir taktik bu. Bu yüzden de cooldown lazım. Brom sen geldin de. İkinci kule alırsam buradan çok iyi. Derken FF geldi arkadaşlar. Okey. Erkenden bittiği için ikinci maçımıza geçelim. Devam. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Şu anda karşımızda Rumble var. Az önce bir level fight döndü burada ve Lee Sin sıçrasını kullandı. O yüzden burayı totemliyorum. Rumble'ın burada olduğunu düşünerekten şu an göstermeyeceğim kendimi. Ya da bir dakika, A'ya basarak gireceğim ki otomatik saldırı vursun karakterim. Tamam, burada yokmuş. Rumble da beni arıyor. Erkenden ikinci seviye olma avantajımı kullanmam gerekiyor. Farmları ufakça ittireceğim. Potumu bastım. İkinci minyon dalgasını bekliyorum.
Kendi yönünü belirle.
Ufak takas girdim burada. Çok güzel. Yine farmlara durmadan otomatik saldırı vurmaya devam ediyorum. İkinci seviye olacağım arkadaşlar. İkinci seviye oldum. Ignite attım. Flash attı. Ben de flash attım. İlk kanı böyle aldık arkadaşlar. Tutuştur da yok. Çok güzel. Şimdi burayı pushlayacağız. Teleport olmadığı için farm kaybedecek arkadaş. Oyundan bir tık da olsa düşürdük. Gerçi neyse, tamam, gerek kalmadı. Potumuzu bastık. Koridoru elinden geldiğince ittirmeye çalışıyorum burada. Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Lee Sin daha buraya gelmediği için büyük ihtimal kurtlarında. Onu kurtlarına basıp kesersem çok iyi olur. Evet, tam olarak kurtlarında. Çok güzel abi. Bu var ya bizim için inanılmaz güzel bir şey oldu. Şimdi base'leyebiliriz. <laughs> Kahvemizden de bir yudum alalım. İlk eşya yine kararma, sonrasında yarık gökyüzü, ardından itikatsız Hydra alacağım. Gerisi karşıya göre bot Ionia arkadaşlar. Let's go! Çok güzelsin Zinzo. 10 numara gank attı bana arkadaşlar. Şimdi koridoru slow push'a aldım. Yani yavaş ittireceğim. Neden biliyor musun? Hızlı hızlı ittirirsem zaten yetişmeyecek. Yavaş yavaş ittireceğim ki arkadaşlar buradaki benim farmlarım büyüsün. Minyon dalgası büyüsün büyüsün kocaman olsun ve ben bunu Hadouken diyorum. Hadouken'le göndereceğiz. Neden? Rumble eğer çok fazla farm gelirse arkadaşlar kule altında hepsini kesemez. Ha, XP'yi alır ama gold olarak elbet farm kaçıracaktır. Ben de bunu yapmak istiyorum zaten. Büyütebildiğim dalga şu an bu kadar. İzleyelim. Mesela bunu kaçırdı.
Şöyle bir takas gireceğim sana. Çok güzel. 6. seviye olacağım. Arkadaşlar dive'leyebiliriz. Farmlar çok fazla olduğu için dive'lama şansım var arkadaşlar. Şöyle dive'liyorum, hemen çıkıyorum buradan. Çok güzel. Ignite'ını da aldım. Eğer jungle'ınızın gank atacağını düşünüyorsanız, rakibe dive atmak istiyorsanız ve rakibin farm kaybetmesini istiyorsanız koridoru yavaşça ittirin ki genelde ben size ezbere bir şey söyleyeyim. Koridorunuzu arkadaşlar ya dondurun ya da yavaş ittirin. Hızlı bir şekilde asla ittirmeyin eğer sağa sola gank atmayacaksanız. Buradan bir tane plate alacağız. Çok iyi. Hemen base'leyelim bakalım. Şimdi fark ettim ki Rumble bana vuruyor. Yani ne kadar da 0'a 3 olsa bir kitapla beni kesebilir. Çünkü 40 büyü direncim var. Ne yapacağım? Şimdi Sivriçen alma zamanı. Sivriçenimi çektim. Botumu aldım. Okey. Arkama yaslandım. Koridoruma koşuyorum. Buradaki 3 farmın farkındaysanız arkadaşlar ittirmiyorum. Sadece son vuruş yapıyorum burada ki koridor burada kalsın. Oyunu burada oynayayım. Rakip jungle bana kolay kolay gank atamasın diye. Bu taktik çok iyi bir taktiktir arkadaşlar. Birazdan ultim gelecek. Ultim sayesinde çok rahat kill çıkartırız diye düşünüyorum. Böyle birazcık takas gireceğim. Çok güzel. Hatta şöyle bir şey yaparsak Rumble'ı keseriz diye düşünüyorum. Dur bakayım. Evet arkadaşlar. Hızlı combo yaptığım için flash'ı iyi attı aslında ama hasarı yedi. Hızlıca bir tane daha plate alıyorum buradan. Farmları da buradan çekiyorum. Gayet temiz. Base'imizi atıyoruz burada. Ve kahvemizden bir yudum almaya daha devam. Şimdi oyuna bakıyorum ve Zed'in nickini görüyorum. <laughs> Milk Panther 34 ne oğlum ya. <laughs> Roam atmamız lazım arkadaşlar. W kullandı.
Bu yanlarına şüphelerini geride bırak.
W kullandığı için. Ah lan, flash'ını kullandı bir de ya. Şöyle bir şey yaparsam. Çok güzel. Bir anda kandırmaca. Duvardan atlayarak kestim. Farkındaysanız bir tık uzaktan vurdu. Nasıl oldu biliyor musunuz? Oyunun başına söylemiştim. Ulti açınca benim menzilim yükseliyor arkadaşlar. Biraz daha uzaktan vurabiliyor kılıç. Bunu kullandım. Kararmam bitti. Base'liyorum. Oradan topa çıkacağım. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bu seri çok iyi olacak. Yorumlarda hangi şampiyonu görmek istersin top lane'de, bundan bahset. Ben de en çok ilgi alan şampiyonu çekmeye çalışayım. Net demiyorum ama çalışayım. Evet arkadaşlar, dakika 12 oldu. AFK'mız var. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Başlıyoruz roam atmaya. Ben burayı hızlıca ittireceğim. Aha, Lee Sin bana yakın. Burada oyun kızışmaya başlayacak. Hatasız oynayıp üstünlüğümüzü rakibe göstermemiz lazım. Bu şekilde oynarsam winleyebilirim. O papya alacağım.
Süresi değerli.
Tamam. Güzel. Midimiz AFK kaldığı için buradaki farmları ben alacağım. Adam tam zamanında AFK kaldı. Mık yazmış Zinzo. No problem bro. Ayarlamaya çalışacağız. Aslında middeki kuleyi alsam çok iyi olacak da. Plate alacağım. Bir saniye. Plate'i aldım.
Kalkan sayesinde ölmedim. Güzel. Aa, Veigar'ımız geri geldi. Çok iyi. Tam zamanda geri geldi. Tamam, zorlamıyorum arkadaşlar. Normalde zorlayıp kararma pasifiyle beraber keserdim Zed'i ama ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zorlamıyoruz. Çünkü 1000 gold var üstümde. Lig çıkmak istiyorsanız en önemli şey çok az ölmek arkadaşlar. Bak şimdi ben size bir analiz yapacağım. Gold'um diyen, platım diyen, zümrütüm diyen lig fark etmeksizin herhangi bir ligde çıkamıyorsanız ilk bakmanız gereken şey bence ölüm sayısı. Bakın arkadaşlar, net 5-7, 4-5, 9'a 6, hani 16'ya 10 maç kaybetmişsindir mesela. Bir şey söyleyeyim mi? 21'e 10 maç kazanacağına 4'e 1 maç kazan daha iyi. Çünkü 4'e 1 gittiği maçı kazanma oranının ona göre daha yüksek. Öbüründe takımın da iyi oynaması lazım. Bu söylediğimi iyi kulak asın çünkü önemli bir bilgi. Az ölmeye özen gösterin ki rahat bir şekilde rank çıkın arkadaşlar. Açtım ultiyi, kuleye alacağım. Zed'in W'su yok. Çok güzel. Şimdi hazır buraya gelmişken kırmızı buff'ı alayım diyecektim de bir bota gank atacağım ya hocam. Geldim geldim. <laughs> Flash'ını aldık burasını, okey. Selam Lee Sin. Bana atlarsa Lee Sin ölür. Atlamayacak. 5 kişi botta. Botta aram. Tam olarak öyle kanka. Botta aram oynuyoruz şu anda. Hemen fight'ı bıraktım arkadaşlar. Başka bir koridora gidip ittirmeye çalışacağım. Direkt var, farkındayım. Botta fight yapmaya devam etmektense aynen. Adamları böyle dağıtmamız lazım. Tuttum Rumble'ı. Ultimi kullanmadım direkt arkadaşlar ki Zed'i de kesebileyim. Derken ultim bitti. Bir de misclick attım bir tane. Üstüne Lee Sin geldi. Unlucky oldu burası. Burada yapacak bir şey yok. Yarık gökyüzünü aldım. Şimdi itikatsız Hydra rushlıyorum arkadaşlar. Yani şu Hydra'yı rushlıyorum. Bu Hydra bayağı güçlü. Net denemenizi öneririm ama bunu alırsanız da Vahşi Hydra alamazsınız. Ve bununla birlikte Seryla'nın garezini almanız lazım. Dördüncü eşya, haberiniz olsun. Bak görüyor musun? Dakika olmuş 18. Bota yardıma gideyim, mid'e gideyim derken taptaki kuleyi almamışım. Açtım ultiyi. Kuleye biraz vuracağım. Kill'imi aldım. Çok güzel. Daha şimdi kulemizi de alacağız. Hem de buradan bir wave daha aldım. Of of of, bayağı iyi.
Bu beni kartopu etkisine götürür. Riven'ın pasifi kuleye işliyor arkadaşlar. Düz vuruş yaparken skill atın, ondan sonra düz vuruş yapın. Riven'ın skill'i çok iyi bence ya. Pasifi, skill'i, her şeyi. Ben çok seviyorum bu karakteri. Duvardan atlayabiliyor, AD'sini arttırabiliyor. Animasyon iptal desen 61 tane animasyon iptali var. Aynı zamanda sersemletmesi var. Kılıcını büyütüyor. Yani manyak bir karakter bence. Ama sıkıntı şu. Diğer şampiyonlar bunlara ihtiyaç duymadan tek bir yetenek ile yapabiliyor her şeyi. Sen birazcık görüyorsun kendini. Yarık gökyüzüde kararma birleşince arkadaşlar böyle güçlü bir şey oluyorsunuz. Yarık gökyüzünün pasifinden can alıyorsunuz. Kararmanın pasifinden kalkan geliyor. Yani düşünsenize, hem can hem kalkan alıyorsun. Yani çok güçlü.
Ellerim kanlı.
Çok güçlü. Kolay kolay takas kazanamazsınız bu eşyalarla beraber. Yani şey diyorum, rakip için diyorum. Kazanamazlar yani. Engage diyeceğim. Engage diyeceğim. Attım engage'i. Bir kill aldım buradan. Çok güzel. Devam edebilirim aslında. Devam ediyorum. Çok güzel. Burayı yardık. Bıraktım bir de. Hemen bota gidiyorum. Erik alacağım buradan. <laughs> Canım gene erik çekti şu an, tuzlu tuzlu. Ay Allah. Ben bugün aşerdim herhalde. Karnım çok aç. Şu an acıktım. Aslında aç değil. Yalan demeyeyim şimdi. İştahım var. Meyveye karşı bir iştahım var. Rahmetli anneannemin bahçesinden amma çok yerdim erik var ya. Şimdi öyle bir şey yok. Çorlu'da yaşıyorum. Ben normalde Muratlı'lıyım. Muratlı'da yaşıyorken anneannemin bahçesinde elma ağacı vardı. Erik ağacı vardı. Hepsini böyle tüketiyordum arkadaşlar. Çok rahattı. Millet böyle eriklere falan dalalım muhabbeti yapardı. Bizim zaten bahçemizde vardı yani. Ben pek ihtiyaç duymazdım eriklere dalmayı. He, keyfi yaptım mı yaptım. Çocukluğumun baharı gerçekten. Onu yaşamazsam çocukluğumu yaşadım diyemem zaten. Totem koyalım şuraya bir. Kırmızı buff'a gidelim bakalım. Lee Sin kırmızıya gelecek arkadaşlar.
Uzun zamandır yollarda.
Kırmızı buraya gel. Son anda kırmızıyı aldım, çıkıyorum. Eğer skill değdirirse ölme şansım çok yüksek. Nice. Attık base'imizi. 40 gold beklenir mi? Beklenir arkadaşlar. Çünkü direkt eşya bitiyor. Bundan sonra hasarıma görün ne oluyor.
Hatalarından ders.
W düz vuruş. <laughs> Botu ittirelim bakalım. Vahşi Hydra ile dikkatsiz Hydra'ya kıyaslamak gerekirse Vahşi Hydra sustain olarak çok iyi ama bu Hydra arkadaşlar hasar olarak çok iyi. Totem koydum. Örnek veriyorum arkadaşlar. Yani Varus'a vurduğum hasarı gördünüz.
Maokai'ye de vurdum hasarı gördünüz arkadaşlar. Birazcık daha zorlayacağım. Mesela yani. Görebiliyor musunuz hasarımı? Buradan zaten oyun açıldı. Bir kill daha aldık. Yoktan aldım o kill'i de. Desin sen dünya araba birincisi falan mı AQ? Evet. Casping. <laughs> Evet Casping akşam atacağım videoyu dedim. <laughs> Let's go. Bakalım kaç puan olmuşuz arkadaşlar. Zinzo'ya verdim. Evet. Gümüş 2 27 puan olmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. 28K'da hasarımız var. Bir şey daha söyleyeceğim. Ne zaman elmas oluruz o zaman bütün kutuları açarım arkadaşlar. Hex eşleri, şampiyon şeylerini falan hepsini bütün sandıkları biriktireceğim. Elmas serisi bittiği gün kutu açılımı yapacağım. Artık ne toplarsak. Umarım izlerken size bir şey katmışımdır. Takipte kalın, abone olun. Görüşmek üzere, seviyorum sizleri arkadaşlar.